Aynı zamanda semavi dinlerle başlayarak Musevilik gibi, Hristiyanlık gibi, Müslümanlık gibi dünyada bugün üç büyük din olarak sayılıyor. Gerçi Budizm de var. Bir ahlak dini o. Şimdilerde semavi din olarak bilinen dinler, bu dinler. Bunlar arasında bir uzlaşma başlatılırsa merkezde böyle başlamış olur. Muhit hattında bu daha da geniş bir açı şeklinde kendisini hissettirebilir zannediyorum. Bu işin içine Budizm de girebilir, Brahmanizm de girebilir. Hatta ateistler de girebilirler. Tarihten kalma animistler de girebilirler. Herkesle önemli olan esas böyle bir açılımı gerçekleştirmektir. Bunu siz bir ilk adım sayabilirsiniz, bir ilk basamağa adım atma sayabilirsiniz, kabul edebilirsiniz. Merkezde böyle küçük bir açı küçük görünebilir. Fakat vaat ettiği şeyler itibariyle muhit hattında kocaman bir açı haline gelebilir. Ben öyle bir açı haline geleceğine inanıyorum.
Diyor ki Müslüman aleminde diyor, bütün gücümüzle ılımlıları çoğaltmamız lazım. Ilımlı ne demek? Cihat şuuru olmayacak. Düzene karışmayacak. Yahudi kölesi olacak ama namaz kılacak, oruç tutacak. Düzeni Yahudi tanzim edecek. Sen Yahudi'ye ödeyeceksin her bir şeyin. Her satın aldığın malın yarısını Yahudi ödeyeceksin, ödemeye devam edeceksin. Düzene karışmayacaksın. O namaz kılacaksın. Kıl. Parayı ver. Kıl. Ilımlı demek cihat şuuru olmayacak. Yani insanların saadetiyle ilgilenmeyeceksin. Sömürüye sesin çıkmayacak. Yahudi'ye köle olacaksın. Böyle düşünen Müslümanları arttıralım diyor.
İşte birinci rapor nasıl arttıracağız? Bunlara para verelim diyor. Bunları teşvik edelim. Aralarında zincir kuralım, destekleyelim, kuvvetlendirelim. İslam alemi bunlara hakim olsun ve Müslümanlık budur diye tanıtalım diyor. Onun için de Kur'an-ı Kerim bastırıyor, cihat ayetlerini çıkartıyor için.
iki bin ikide lideri olduğu AK Parti ekonomik kriz sonrası iktidara geldiğinde dünya basınında Türkiye'de yeni dönem başlıkları atıldı. Recep Tayyip Erdoğan onların deyişiyle ılımlı İslamcı Partisi'ni zafere taşımıştı. Türkiye'nin Avrupa Birliği arzusunu hayata geçirmek amacıyla Avrupa başkentlerine döndü yüzünü. İlk günler Türkiye'nin NATO gibi Batı eksenindeki yükümlülüklerine bağlılığının altını çizmekle geçti.
Kaba kuvveti üstün tutan, maddecilik ve nefse esareti salan diğer uydurma partilerin hiçbirinden hayır gelmez. Gerçek insan hakları yaşanabilir bir Türkiye ancak milli görüşle kurulabilir. Baskıyla ilelebet devam etmek mümkün değildir. Batılları yürütmek mümkün değildir. İşte milli görüşün otuz yedinci yıl dönümünde bir kere daha bu değişmez gerçekleri haykırmış bulunuyoruz. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, her şey apaçık ortadadır. Demin de söylediğim gibi solcu işbirlikçiler, sağcı işbirlikçiler hepsi tekrar tekrar denendi. Hiçbirinden hayır gelmeyeceği görüldü. Biliyorsunuz ki her zaman mitinglerde halkımıza şöyle hitap etmişizdir. Ey ahali yahu size iki saatten beri konuşuyoruz. Niye konuşuyoruz biz Allah aşkına? Neden konuşuyoruz? Çünkü kurtuluşun tek yolu bizim size gösterdiğimiz, söylediğimiz yoldur. Bizim yürüdüğümüz yoldur. Bundan başka kurtuluş yolu yoktur. Milli görüşten başka kurtuluş yoktur. Sen benim milletimin evladısın. Bu sözleri dinlemediğin takdirde gideceksin, başını kayalara çarpacaksın, kan bere içerisinde dönüp gene buraya geleceksin.
Kan bere içerisinde geleceğine sağlam gel. Ezilmeden, ağlamadan, gözyaşı dökmeden gel. Seni seviyoruz, onun için konuşuyoruz demişizdir. Ve hep şu sözün hasretini çekmişizdir tekrar tekrar millete söylemek için. Yahu ey millet, sizden kırk senedir konuşuyoruz. Bir tane ricamız var. O nedir biliyor musunuz? Ne olursunuz ya, bir defacık da siz bizim söylediklerimizi ırkçı emperyalistlerden daha önce anlayın, kavrayın yahu. Siz anlayıncaya kadar onlar çoktan kavruyor, yıkmak için tedbirini alıyor. Sen ondan sonra gözyaşıyla ortaya çıkıyorsun. Ne zaman onun önüne geçeceksin? Ne zaman?
Her şeye rağmen bu hain örgütün gerçek yüzünü çok daha önceden ortaya dökememiş olmanın üzüntüsü içindeyim. Bundan dolayı hem Rabbimize hem de milletimize verecek hesabımız olduğunu biliyorum. Rabbim de milletim de bizi affetsin.
Neymiş bu? Avrupa Birliği'ne girecekmiş. Avrupa Birliği dediğin ne senin be? Ne aile kalmış, ne çocuk kalmış, uyuşturucu, içki, her türlü felaket, çökmüş, çürümüş. Sen hangi inancın evladısın? Hangi tarihin çocuğusun? Neyi bırakıp nereye gidiyorsun? Deli misin be, deli misin? Avrupa Birliği'ne gireceğim diye tutturdun deli gibi. Koştun onlara, her türlü hakarete maruz kaldın, kapıdan da kovuldun. Hani şurada havai fişekler atmıştın. Ne oldu bu fişekler şimdi? Niye ağzını açıp konuşamıyorsun? İşte akılsız başın cezası ayaklar çeker. Gidip geldin, gidip geldin, gidip geldin. Sonunda onlardan gördüğün muamele ortadadır. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, dış politikada Kıbrıs'ı vermeye kalkıştılar. Ülkemizi parçalama noktasına getirdiler. Şu kafaya bak sen yahu. otuz sene oturup müzakere edecekmiş. Neyi müzakere edecek? Her gün Ermeni'ye ne verecek? Yunan'a ne verecek? İsrail'e ne verecek? GAP bölgesi, sular bölgesi İsrail'e verilecekmiş. Bunu müzakere edecekmiş. Bunun havai fişeğini atıp müzakereler başlıyor diye yamyam dansı yapıyorsun yahu. Bu ne acınacak hal.
Türkiye'ye resmen sene altmış üç söz verdiniz. Sene iki bin on altı, elli üç yıl geçti, hala oyalıyorsunuz.
Niye oyalıyorsunuz? Söyleyeyim. Bugüne kadar bunu pek telaffuz etmiyordum. Sadece özel görüşmeler oralarda konuşuyordum. Evet. Ey Avrupa Birliği, siz bizi halkının büyük bir çoğunluğu Müslüman olduğu için kabul etmiyorsunuz. Evet. Bunun aksini ispat edemezsiniz. Ve bunu Fransa'nın eski Dışişleri Bakanlarından bir tanesi bana zaten açık açık söyledi. Açık açık söyledi. Sayın Davutoğlu da yanımda, üçlü olarak görüşüyoruz. Ve açık açık söyledi. Sizi almazlar dedi Avrupa Birliği'ne. Boşuna uğraşıyorsunuz. Niye dedim? E Müslümansınız dedi. Ya biz de bunu biliyoruz aslında dedim ama biz yine de bakalım bir samimiyet testidir diye bu yola girdik. Ve işte altmış üç, şimdi iki bin on altı. NATO'da böyle bir yanlış yaptılar. Öyle diyorlar. NATO'da bir yanlış oldu. Orayı aldık ama buralarda bu olmaz. Yani ayrımcılık bunlarda var. Şimdi sıkıntı farklı yerlerde. Avrupa Birliği bize verdiği sözü yerine getirmeyip terör tanımı gibi kesinlikle iyi niyeti olmayan bir konu üzerinden vize serbestisinden imtina ederse biz meseleyi milletimize rahat anlatırız. Sayın Komisyon Başkanı o bakımdan rahat olsun. Biz kalkarız İngilizlerin yaptığı gibi biz de bir kamuoyu araştırmasına milletimizle gideriz. Avrupa Birliği ile müzakerelere devam mı tamam mı diye sorarız. E milletin devam derse biz de devam ederiz. Çünkü ben kendilerine hep dedim. Ya bizi almayacaksanız söyleyin. Ya alacaksanız da bu işi bitirin. Ne evet ne hayır dediler bugüne kadar. Hep bizi oyaladılar.
Türkiye'nin misyonunu, anlam ve önemini en iyi idrak edebilecek ülkelerden biri şüphesiz ki kadim dostumuz ve Sayın Obama'nın ifadesiyle model ortaklığı kurduğumuz Amerika Birleşik Devletleri'dir. Kadim dostumuz Amerika.
İşte Birleşmiş Milletler şunu dedi de bunu dedi de bunu dedi de. Vay canına ya, biri hipnotize mi ediyor sizi Allah aşkına ya? Bırakın şunu. Efendim Amerika'nın hoşuna gitmez. Bana ne Amerika'dan? Bana ne Amerika'dan?
Şimdi soruyorum. Batı burada teröre destek veriyor mu, vermiyor mu? Batı demokrasinin yanında mı, darbelerin yanında mı? Terörün yanında mı? Maalesef bu Batı teröre destek veriyor ve darbelerin yanında yer alıyor. Bunların canı bizim gibi yanmıyor. Ama bizim canımız yandı. Dost bildiklerimiz maalesef gidiyor darbecilerin yanında yer alıyor, teröristlerin yanında yer alıyor.
Hayim Naum doktrini nedir biliyor musunuz siz?
Bilmiyorum.
Türkiye'yi harple yenmek mümkün değildir. İçinden yıkacağız diyor. Lozan'la.
Hı hı.
yedi madde uygulayacağız. Aç bırakacağız. Fakir bırakacağız. İşsiz bırakacağız. Türkiye'yi borca esir edeceğiz. Dinini değiştireceğiz. Böleceğiz. Birbirine çarpıştıracağız.
Bunlar olmadı ama Sayın Erdoğan döneminde de.
Bir dakika, oldu mu olmadı mı konuşacağız. Birbirine çarpıştıracağız.
Bir, bir dakikamız kalmış.
Yumuşak lokmayı yutacağız.
Bir dakikamız kalmış efendim.
Yumuşak lokma yapıp, yumuşak lokma yapıp yutacağız.
Sayın Erbakan, çok teşekkür ediyorum. Son bir cümleniz varsa buyurun isterseniz e, seyircilerimize iletin. Sonra yayını kapatalım.
Tayyip talebemdir. Kendisini severim. Türkiye'yi daha çok sevdiğim için kendisini değiştireceğim ve kendisini faydalı işlerde kullanacağız.
Çok teşekkür